Evet. Bir kere daha. Bir kere daha. Ne derler şu bayrak? Bayrak bulamadım, bunu buldum. İdare edeceğim. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Küçük birinci seviye bayrağım. Lay lay lay. Lay lay lay. Şimdi seviye 5 bayrağım. Wow. Türkiye. Ben itekleyemiyorum da. Hay. Arkamdaki eşyalara bakmayın. Lütfen bana bakın. Arkadaşlar bir bangalayacağım Türk bayrağını. Şöyle kayacaksın. Bak bak. Bak şöyle. Anıtkabir'e gittik biz bu arada. Siz söyleyeyim, Ankara'daydık. Ta dün Ankara'daydık. Türk bayrağıyla silahla vurdum. Evet, Anıtkabir videolarını paylaşacağım. Tabi fotoğraf olup Snapchat'ten 2 dakika 2 saat müzik yapabilirsem yarına YouTube'da paylaşırım inşallah. Belki bugün akşam da olabilir, söyleyeyim size. Evet, Türk bayrağımızı nasıl koysak şimdi arkamıza şöyle ekran kamera arkası olur. Buldum. Yok, olmaz. Arkadaşlar yine 2 dakika durdursam mı? Yok yok. İlk bir şeyle durdurayım şunu. Neyle tutturacağım? Şöyle tutsun istiyorum da. Dur. Şöyle dursun bak. Şöyle daha güzel olur değil mi? Ya da şöyle olur. Bu neden düz? Heh. Tamam. Çekmeceme bakayım. Kitaplar var ancak. Kapa. Şuraya aç. Kapa. Aç. Kapa. Bulamadık aşağıya. Neyse ben de şöyle koyarım. Nereye koyacağımı buldum. Arkama. <laughs> Kaç dakika oldu ne? Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Tamam. 8 dakika sürer bu video.
Abi şunun yerini arıyorum ha. Şu bayrak aslında şöyle durması gerekiyor. Sen çekil bakayım. Şöyle diyorum bak. Şöyle. Şimdi. <laughs> Neyse ya, bunu baş verin de. Şunu şöyle. Lay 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 lay. Bunu da artık şöyle kayışık bir kamerada küçücük bir yer alıyor o kadar. Yani bu tam kameralık için yapmışlar. Bu çok bayrağını üretmişler. Böyle çok bayrağı. Tamamdır, devam edelim. Ben bu videoyu ne için açtım? İyi Komik Ekibi tam 9 gün yok. 28, 30, 32, 18 gün sürdü. Ve 18 günün sonunda 19. gününe girer girmez ekibin adı değişti. Zaten dün gece paylaştığım bir short videosunda bahsediyorlar. Bu arada benim şarkım 25 Nisan'da biliyorsunuz. Ama o konuya hiç girmek istemiyorum şu anda. Nere bura? 71 nere olur? Ha, 71 neresi? Heh, yorum tahminlerinizi bekliyorum. Yoruma bakacağım ha, bakacağım. Nerede olduğunu yazmayana eğer 71. plaka nere olduğunu bilene abone olup like atarım. Neyse de. İyi Komik Rol değişti. Ekibin adı ne oldu? Asıl soru o. En baştan beri videoyu bunun için açmıştım. 4 dakika uzattım. 4 dakika. Evet. Dün aslında şöyle bir karar almıştım. Karpuz ekibi yaptım dedim. Ben karpuz da adamın ismi Adam. A yakaladım dedim. Dedim bu ekibin adı Adam ekibi olsun. 18 gün sonra karpuz ekibi yaparız dedim. Heh, işte bu kadardı. Bu kadar. Hadi bay bay. Yorumunuzu bekliyorum. Bunu bilen ne? Abone olup bütün videolarına like atarım. Bunu bilin. Bunu bilin. Bu plaka nerenin? Türkiye'de bu arada. Hadi bay.